Futbol Arena'dan mutlu günler değerli izleyiciler. Siyah beyazların genç bir stoperi var artık. Belki de geleceğin yıldızı bir stoper olacak kendisi. Serdar Saatçı. Altay maçıyla tanıdık aslında onu. Tabii futbol gurmeleri biraz daha eski dönemden tanırlar onu, altyapı yıllarından. Ama çoğunluğun Altay maçında tanıdığını söyleyebiliriz. Peki bu futbolcu kim? Bu futbolcuyu kim keşfetti? A takıma çıkma yolculuğunda en önemli duraklardan biri olan o hoca kim? Bugün bunu anlatacağız. Ama önce hemen hemen her futbolcuyu anlattığımız gibi biraz hayat hikayesinden yola çıkacağız. Bugünlere kadar getireceğiz Serdar Saatçı'yı. Umuyoruz ki videomuza başlamadan önce Serdar Saatçı gibi genç oyuncularımız daha da çoğalır ve hem takımlarına hem de ülke futboluna büyük katkılar sağlar dileyelim. Hadi başlayalım. Değerli izleyiciler, Serdar Saatçı on dört Şubat iki bin üç tarihinde İstanbul Bayrampaşa'da dünyaya geldi. iki bin on üç yılında Bayrampaşa'da futbola başlıyor Serdar. Bir yıl sonra Beşiktaş'ın altyapısına transfer oluyor. on bir yaşından beri siyah beyazlı takımın formasını giydiğini söyleyebiliriz. Şubat iki bin yirmide Beşiktaş'ta profesyonel sözleşme imzalıyor genç oyuncu. Beşiktaş'ın altyapı okullarından yetişen ve hayallerine kavuşan Serdar Saatçı'nın bir doksan boyunda olduğunu söyleyelim. on sekiz yaşında olduğunu hatırlatalım ve onun keşfedilme hikayesini anlatalım size şimdi. Çünkü onu keşfeden, evet aslında Beşiktaş hocaları gibi duruyor, ailesi gibi duruyor ama bir teknik direktör var. O teknik direktörün raporu belki de Serdar Saatçı'nın futbol hayatını değiştirecek bir rapor. Birazdan onu anlatacağız ama Serdar Saatçı'nın futbol genlerinin ailesinden geldiğini de söyleyebiliriz. Babası da eski bir futbolcuydu, Sedat Saatçı. O da yıllarca amatör olarak futbol oynadı ve o da bir stoperdi. Şimdi mevki anlamında da böyle bir arşivi, böyle bir ezberi var Serdar Saatçı'nın. Ve aynı zamanda Sedat Bey her ne kadar Süper Lig'de oynamamışsa da futboluna, özel hayatına çok dikkat eden bir beyefendiymiş ve oğlunun üzerinde çok büyük emeği olduğunu da söyleyelim. Şimdi teknik direktör olarak alt liglerde çalışıyor kendisi ama en çok da oğluyla gurur duyuyordur. Yani öyle bir stopermiş ki Serdar Saatçı'ya şimdi ne deniliyor biliyor musunuz? Babasının kopyası kemik gibi bir stoper. Çünkü güçlü fiziği ve hava toplarındaki başarısıyla dikkat çekiyor Serdar ve stoper mevkiinde oynuyor. Beşiktaş'ın U on dört, U on beş, U on altı, U on yedi, U on dokuz takımlarında forma giydi. Beşiktaş formasıyla bir resmi maça çıkmıştı Altay maçına kadar. O da Türkiye Kupası mücadelesiydi. iki bin yirmide üç yıllık Yeni bir sözleşme imzalamıştı ve iki bin yirmi üçün Haziran ayına kadar Serdar Saatçı Beşiktaş'ın futbolcusu. on sekiz yaşındaki oyuncunun milli takım tecrübesi de alt yaş kategorilerine göre gayet iyi. U on beş, U on altı, U on yedi ve U yirmi bir takımlarında forma giydi ve bu kategorilerde kaptanlık da yaptı. Şimdi ondaki cevheri ilk keşfeden hocalardan birini anlatmaya geldi sıra. Az önce bahsetmiştik. Serdar Saatçı'yı elbette hocaları keşfetti ama hocası olmayan çok önemli bir teknik direktör onu tribünden izlemişti. Kim onun adı? Yılmaz Vural. Nijerya U on yedi, Türkiye U on yedi milli takım maçı. Serdar Saatçı stoperde ve kaptan olarak sahada. Dakikalar ilerliyor. Serdar Saatçı maçın en iyi oyuncularından biri oluyor. İkinci yarıda öyle. Maç bitiyor. Yılmaz Hoca Serdar Saatçı'ya gel oğlum seninle bir şey konuşacağım diyor. Geliyor. Sen nerede oynuyorsun diyor. Hocam ben Beşiktaş U on yedi takımında oynuyorum diyor. Sen diyor A takımla antrenmanlara çıkmaya başladın mı? Hayır hocam henüz çıkmadım. Daha yaşım da genç zaten diyor. Olur mu böyle şey diyor ya. Sen bu performansınla A takımda bırak yer almayı, A takımda oynaman gerekiyor diyor. Çocukla tanışıyorlar, vedalaşıyorlar. Arıyor Fikret Orman'ı Yılmaz Hoca. Fikret Orman da yakın arkadaşı olduğu için başkan diyor bu çocuğun oynaması lazım. Bu çocuk gerçekten büyük bir cevher. Enzo Roco'yu oynatacağınıza bu çocuğa bir şans verin. doksan dakika sahada oynar bu yaşında diyor. Ve Fikret Hoca, hocam diyor teknik direktörümüze bunu ileteceğim diyor. Belki o dönem A takım kadrosuna dahil edilmiyor ama Sergen Yalçın göreve geldikten sonra Serdar Saatçı A takımla antrenmanlara çıkmaya başlıyor. Şansını da iyi değerlendiriyor Serdar Saatçı ve bugün bu videoyu yapmamıza da bize zemin hazırlamış oldu. Onu Fenerbahçe U on dokuzda oynanan bir maçta da epey met etmişlerdi geçtiğimiz senelerde. Oldukça yetenekli, hızı, sürati yerinde, ayağı da ortalama üstü seviyede denilmişti. Böyle scout raporu verilmişti. Sahada parlıyordu adeta. Topçuyum diye bağırıyor derler ya büyüklerimiz. Böyle bir klişe vardı. Serdar Saatçı da aslında Altay maçıyla başlayan bu periyotta sanki on beş yirmi yıllık stopermişçesine oynaması zaten bir şeyleri belli ediyor. İyi oyuncu kumaşıyla belli eder zaten. Peki Serdar Saatçı bugünlere gelirken kimi idol olarak aldı? Domagoj Vida. A takıma yükseldikten sonra en çok Vida ona kol kanat geriyor. En çok Vida'dan bir şeyler öğreniyor ve diyor ki benim idolüm Domagoj Vida diyor. Ve işte hayat ne güzel şeylere gebe. Domagoj Vida ile dün Sivasspor karşılaşmasında stoper ikilisi olarak görev yaptı Serdar Saatçı ve gerçekten o kadar iyi oynadı ki bazen Serdar Saatçı'nın ayağına top geldiğinde Domagoj Vida zannettik. Çünkü o kadar heybetli, sarışın da olmasının katkısı var. Çok çok iyi bir performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Altay maçında mucizevi bir şekilde şans gelmişti ona ama bu şansı son derece iyi kullandı. Hiç sırıtmadı sahada. Hatalar oldu mu? Oldu. Bir iki pozisyon dışında çok fazla Keskin bir hatası olduğunu söyleyemeyiz ama çevre kontrolü ve pozisyon bilgisinin biraz daha gelişmesi gerektiğini de rahatlıkla söyleyebiliriz değerli izleyiciler. Bu da her genç oyuncunun maç tecrübesi kat ederek aşabileceği bir problem. Takım da zaten Altay maçında onu biraz saklayarak oynamıştı. Özellikle Atiba ona çok büyük kol kanat germişti. İlk yarı için kendine verilen görevi başarıyla yerine getirdi. Ajax maçında da kırk yıllık Beşiktaşlı gibi sahadaydı. Vida'yı aratmadı. İdolü olan Vida'yı ve on sekiz yaşındaki oyuncu Sivasspor maçında da takımının en iyi oyuncuları arasında gösterildi. Geliştirmesi gereken noktalar elbette var ama bu çocuğun oynaması lazım. Oynatmayacaksınız, gelecek sezonda kiralık olarak göndermeniz lazım ki pozisyon bilgisi, çevre kontrolü, maç tecrübesi biraz daha artıp çok daha iyi bir stoper olarak takıma geri dönsün. Ne diyelim, Sergen Hoca T R T'deki programında bir tık daha iyi olmalı demişti Serdar Saatçı için ama belki Sergen Hoca da hak verecektir. Bir tıkın da ötesine geçti Serdar Saatçı performansıyla. Dileyelim ki hem Beşiktaş için hem de Türk futbolu için çok çok önemli bir cevher daha kazanılmış olsun. Serdar Saatçı'ya da kariyerinde başarılar diliyoruz. Size de bu videoyu izlediğiniz için teşekkür edelim.